Görüşmelere başlıyoruz. Gündeme geçmeden önce 3 sayın milletvekiline gündem dışı söz vereceğim. Gündem dışı ilk söz 18 Ekim 1991 Azerbaycan Devleti Bağımsızlık Günü hakkında söz isteyen Adana Milletvekili Necdet Ünüvar'a aittir. Buyurunuz Sayın Ünüvar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 18 Ekim Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Bağımsızlık Günü vesilesiyle söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlarım. Türkiye ve Azerbaycan tek millet, iki devlettir. Dinimiz bir, dilimiz bir, kültürümüz birdir. Tarihimizde de çok benzeyen, kesişen noktalar vardır. Ekim ayı bunların başında gelir. Ekim ayı hem Türkiye için önemli hem Azerbaycan için önemli. 29 Ekim'de biz Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. 18 Ekim'de ise Azerbaycanlı kardeşlerimiz bağımsızlık günlerini kutluyor. Her iki ülkede geçtiğimiz yüzyılda çok sıkıntılar çekti, çok zahmetli günler geçirdi ama hamdolsun bugün Türkiye Avrupa'nın, Azerbaycan ise Güney Kafkasya'nın parlayan yıldızıdır. Azerbaycan Devleti'nin 1918 yılında bağımsızlığı ilan etmesi, Nuri Paşa idaresindeki Kafkas İslam Ordusu Komutanlığı'nda biliyorsunuz bağımsızlığını kazanmıştı. Ama Bolşevik Rusyası maalesef bunu hazmedemedi. 27 Nisan 1920'de Azerbaycan Milli Hükümeti'ni işgal yoluyla devirdi. Bolşevik hakimiyetin ilk günlerine itibaren Azerbaycan'ı zorlu ve sıkıntılı bir süreç bekliyordu. Bolşevik hükümeti bir yandan kitlesel tutuklamalar ve katliamlar yapıyor, bir yandan da Azerbaycan petrolünü hoyratça kullanıyordu. Azerbaycan halkına ise maalesef mazotlu göller, sefalet ve yoksulluk kalıyordu. Bu 70 yıl kadar devam etti. 80'li yılların ortasına itibaren Sovyet Cemiyeti'nin iktisadi, siyasi ve manevi hayatındaki sıkıntılardan sonra Azerbaycan'da da milli düşünceler ve kendine dönüş fikri güçlendi. Yıllar boyu milli servetinin talan edilmesine, milli ve dini işlerinin tahkir edilmesine isyan eden Azerbaycan halkı güçlü bir iradeyle ayağa kalktı. Önce gruplar halinde, sonra şehirler halinde, daha sonra da topyekün bir direniş gösterdi. Ve bu direnişin ilk işaretleri itiraz mitingleriydi. İlk miting 19 Şubat 1988'de oldu. Daha sonra Kasım ayında Azerbaycan'ın neredeyse bütününü kapsayan nümayiş ve miting dalgası ile bir halk harekatı başladı. Nihayet 18 Ekim 1991 tarihinde Sovyet hükümeti de Azerbaycan'ın bağımsızlığını kabul etmek zorunda kaldı. Daha sonra mecliste yapılan oylamada Azerbaycan'ın bağımsızlığı oy birliğiyle kabul edildi. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki bağımsız Azerbaycan hükümetini tanıyan ilk ülke Türkiye Cumhuriyeti olmuştu. Azerbaycan zengin doğalgaz kaynaklarıyla ve petrol kaynaklarıyla kısa zamanda toparladı ve 1990'lı yılların başından itibaren güçlenmeye başladı. 2011 yılındaki IMF değerlendirmesine göre son 7 yılın en fazla büyüyen ülkesi Azerbaycan'dan. İşsizlik oranı 91'de %50'lerden bugün itibariyle %6'lar noktasına düşmüştür. Geçtiğimiz ay temeli atılan TANAP projesiyle dün ana hatların sözleşmesini imzaladık. Sayın Başbakanımız da orada TANAP'ın aslında bir barış projesi olduğunu ifade etti. Hem Azerbaycan hem Türkiye gerçekten dünyaya enerji üzerinden bir barışa vesile olacaktır. Azerbaycan'ın güçlenmesinden hep gurur duyduk. Çünkü Türkiye ile Azerbaycan tek millet, iki devlet ama tek yürektir. Değerli milletvekilleri, bu vesileyle Azerbaycanlı kardeşlerimizin 18 Ekim Bağımsızlık Günü'nü tekrar kutluyorum. Azerbaycan'ın 100 yıllık bağımsızlık meşalesinde çok önemli roller üstlenmiş olan ve yükselen bayrak bir daha inmez diyen Mehmet Emin Resulzade'yi, Kafkas İslam Ordusu'nun kahraman komutanı Nuri Paşa'yı, 1991'de yeniden bağımsızlığını kazanan Azerbaycan'ın ilk Cumhurbaşkanı Ebulfez Elçibey'i, Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkiyi tek millet, iki devlet özdeyişiyle sembolleştiren modern Azerbaycan'ın mimarı Haydar Aliyev'i ve isimsiz kahramanlarımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Ünüvar. Gündem dışı ikinci söz, Türkiye'de inşaat ve konut sektöründeki gelişmeler hakkında söz isteyen Denizli Milletvekili Emin Haluk Ayhan'a aittir.